Uyumaya niyetin yok galiba ha?
Baba bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Sen şimdi Leyla abla ile evlenince Leyla abla benim annem mi olacak?
Yo. İnsanın bir tane annesi olur oğlum. Yerini bir başkası alamaz. Leyla olsa olsa dediğin gibi işte ablan olur. Ama en yakın arkadaşın gibi düşün. Bazen benden bile yakın olur sana. Annen olmak dışında ne istersen o olur.
Senin arkadaşın gibi bir şey mi olacak yani?
Öyle sayılır. Yol arkadaşım olacak benim. Uzun bir yol arkadaşı. Hadi yat şimdi. Hadi yat bakalım.
Ya ne bileyim, bir önceki denediğin daha mı iyiydi sanki ha? Ne dersin?
Ya öyle mi diyorsunuz ya?
Abi bir insana bu kadar mı yakışır bu salak şeyler ya?
<laughs> Ayda. Hem güzel diyorsun hem salak diyorsun. Ne dediğin belli değil ha.
Kızım, güzel diye sana dedim. Salak diye de bu saçma kumaş torbasına. Üstüne alınma sen.
Seni de göreceğiz. Bu salak kumaş torbanın içinde nasılsa bir gün.
Bakacağız.
Balayında nereye gidiyorsunuz?
Bodrum'a gideceğiz galiba.
Siz Bodrum'a, ben de Malatya'ya.
Ne var Malatya'da?
Siz Bodrum'da balayındayken ben de Malatya'da yeni görev yerimde olacağım.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum. Tayin emrim geçen gün geldi.
Aylin sen biliyor muydun?
Hı hı, biliyordum ama Muzo kendisi söylemek istedi.
Ya bir saniye. Muzo?
İkimizin de hayatında bir şeyler değişiyor işte.
Ne diyeyim bilemedim ki şimdi Muzo.
Bakarsın ben de Malatya'da yaparım gelinlik provamı. Belli mi olur?
Nedim'le Faruk'la bitmeyecek bu iş. Taşeron şirket kendisine başka adamlar bulacaktır mutlaka.
Yine de kolay kolay gidemezler insanların üstüne.
İnşallah. Mehmetler derin bir nefes alsın da başka bir şey istemez.
Aynen. Ev işi de yalan oldu. Yeni yer bakmaları lazım. Eşya falan filan.
Hastaneden çıksınlar, ilgileniriz abla.
Tabii. Mutlaka yardım ederiz. Aferin size.
Geçmiş olsun çocuklar. Oturun, oturun, oturun.
Sağ olun.
Elinize sağlık. Evet.
Sağ ol Rıza Baba.
Ne durumdayız? Anons, telsiz, dosya. Ha? Var mı elimizde bir şeyler?
Vallahi çok büyük bir olay var aslında amirim ama.
Ne oldu?
Daha olmadı ama olacak inşallah. Bizim düğün.
Ha, <laughs> sahi bir de o var değil mi? Hazırlıklar ne alemde ha?
Fena değil. Bu koşturmada olduğu kadar.
Hallederiz. Evlendireceğiz sizi, merak etmeyin.
Sağ ol.
Gidin uğraşın o zaman. Niye oyalanıyorsunuz burada? Hadi.
Hadi. Teşekkürler amirim.
Sağ olun amirim.
Bizim Mesut'la Hüsnü nerede bu arada?
Onlar alışverişe kadar gitti Rıza Baba.
Alışveriş mi? Ne alışverişi?
Lazımdı bana usta vallahi. İyi yaptık geldik ha. Evde iki tane takım var. Dön dolaş kaç senedir onlarla dolanıyorum.
Herhalde oğlum. Yenilemek lazım arada. Bak indirim de varmış.
İyi, güzelmiş ha.
Vallahi.
Şş, yalnız bana bak. Öyle 40 tane deneme alalım çıkalım, tamam mı?
Neden ya? Deneyeceğiz oğlum. Karpuz mu alıyoruz?
Of, abartma ya. Bir şey de abartma ya.
Sen bak işine. Hadi. Nerede deneyebilirim bunları?
Şu tarafta.
Nasıl?
Götüm gibi götüm.
Lan!
Ne bu ya, renkli renkli. Ya giy adam gibi bir şey, gidelim ya.
Sen ne anlarsın be oğlum? Gerçekten güzel olmadı mı ya? Ha?
<laughs>
Ya siktir git.
Dörde böldürdüm ben.
Ben 7'ye böldürdüm vallahi. Ödeyemem lak diye. Renkliyi de aldırmadın zaten.
Ya neydi öyle usta ya?
Alo kardeş, nereye?
Eve geleceğim mi sen de?
Ukalalık etme. Alarm öttü. Faturanı göster, aç şunları.
Oğlum saçmalama lan.
Sen karışma.
Açayım. Açayım mı? Ben mi açayım?
Evet, kime konuşuyoruz?
Usta sen şunu tutsana.
Ya usta uğraşma ya, uğraşma. Dur oğlum, ne yapıyorsun lan? Oğlum!
Ha, ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Kardeşim alarmını ya.
Ha? Ne biçim konuşuyorsun? Güvenlikmiş. Geri zekalı.
Yürü, yürü.
Tamam. Geri zekalı.